Tabii bölgesel hastane ve bunun gibi kamu kurumlarının yapmış olduğu binalar elbette ki bölgeye fayda sağlıyor, yarar sağlıyor. Sadece bunu hasta bakımı olarak da değerlendirmemek lazım. Sosyoekonomik olarak da faydaları var. Çünkü hastane büyüdükçe, kapasite arttıkça dışarıdan gelen hekim, hemşire, sağlık görevlilerinin de artışı olacak. İle ekonomik olarak da katkısı bulunacak. Şu anda zaten Ordu Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi var. Ordu'da bir de Ordu Devlet Hastanesi var, Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Bunlar şu an yetersiz derecede hizmet veriyorlar. Yoğunluk, sıkışıklık çok. Tabi burası açıldığı zaman hekim sayısı artacak, yeni işte sağlık personelleri gelecek, hizmet şartları daha kaliteli olacak. Elbette ki faydası var yani. Bir an önce en kısa zamanda bitirilip hizmete açılmasını istiyoruz artık.
Bunu faydasız demek bir de hata olur. Hata olur, hata. Hele yollarımızda bir yapılsa. Oh! Buranın da var ya kaymak kaymak yani. Çok ya, gece gündüz 24 saat çalışıyorlar. 24 saat çalışıyorlar, 24 saat. Çok büyük. Aşağı yukarı 300 dönüm arazinin üzerinde. 30 sene 40 sene yeter. Ama ilerisi ne olur onu bilemeyiz. Abi ya varıyorsun, sırt sırta çaplanıyorsun, bir hastalık ne hani adamın grip yanında tantana ösürüyor, sen hastalık kapıyorsun. Cümlesinden razı olsun, cümlesinden. Bak Cenab-ı Allah millete, devlete zeval vermesin.
Bir şey daha söyleyeyim. Bundan iyisi de olmaz. Bundan iyisi de olmaz.
Çok güzel. Böyle bir hastane gelmez. Çok güzel, çok memnunuz. Biraz toz yedik ama olsun. Çok büyük, çok çok güzel.
Çalışmalar devam herhalde.
Evet, gece gündüz devam. Memnun olmaz mıyız ya?
Ya bizim için burası bir veli nimet. Sen söyle, arayıp da bulamadığımız şey çok güzel yapıldı. Allah yapandan, yaptırandan, devletten, milletten razı olsun. Çok güzel. Bizim için, ordun için, ordu halkı için çok güzel bir yatırım.
Sadece Ordu'ya değil, farklı illere de hizmet verir, değil mi?
Çok, evet, Giresun'a verir. Ünye'den berisi, Giresun'dan berisi buraya gelir. Bizim için, halk için çok güzel oldu. Ne diyelim işte.